Alparslan Türkeş, Türk siyasetinin ve milliyetçilik hareketinin en etkili figürlerinden biridir. 25 Kasım 1917'de Lefkoşa'da doğmuş, genç yaşta Türkiye'ye gelerek askeri eğitim almıştır. Askeri kariyerinin ardından siyasete atılan Türkeş, 1960 darbesi sonrasında kısa süreliğine siyasal hayattan uzaklaştırılmış ancak 1965'te Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'ne katılarak partinin lideri olmuştur. 1969 yılında CKMP'nin adını Milliyetçi Hareket Partisi olarak değiştirmiş ve 9 Işık doktriniyle Türk milliyetçiliğini ideolojik bir temele oturtmuştur. Alparslan Türkeş, Türk gençliği arasında ülkücü hareketin lideri olarak tanınmış, özellikle 70'li yıllarda siyasi etkinliği zirveye ulaşmıştır. 12 Eylül 1980 darbesiyle birlikte tutuklanmış, ancak sonrasında tekrar aktif siyasete dönmüştür. 4 Nisan 1997 tarihinde vefat eden Türkeş, Türk siyasi tarihinde derin izler bırakmış, düşünceleri halen birçok kişi tarafından benimsenmektedir.